Merhaba sevgili izleyiciler, bir Her Daim Hareket programıyla daha karşınızdayız. Bu hafta yine muhteşem bir hareketli bölümle sizlerin yanındayız. Sizler de ekranlarınız başında hazırsanız önce esneme hareketleriyle sonrasında da muhteşem bir kardiyoyla devam edeceğiz. Esneme hareketleri geçtiğimiz haftalarda yaptığımız esneme hareketleriyle aynı olduğu için tekrarlamayacağım ve daha fazla hareket göstermek için hemen kardiyoyla başlıyorum. Yaklaşık bu hareketi bir dakika boyunca yapmanızı isteyeceğim sizden. Nabzınız biraz yükselecek. Benim de nefes alıp vermemde biraz değişiklik olduğunu siz de hissediyorsunuzdur. Hemen ikinci hareketimizle devam ediyoruz. İkinci hareketimiz için kollarımızı ensemize koyacağız ve çapraz olarak bacaklarımızı öne arkaya getirdikten sonra bacaklarımızı kaldıracağız ve hareketimiz bir sayılacak. Bunu sayı ile de yapabilirsiniz, dakika olarak da yapabilirsiniz. Sizin nabzınızın ne kadar, ne sürede arttığına bağlı olarak değişebilir bu. Hemen gösteriyorum hareketi. Kollarımız başımızın arkasında, bacaklarımız omuz genişliğinde. İlk yapmaya başladığımızda açık bekletiyoruz. Sonrasında çapraz getireceğim, düzelteceğim. Tekrar çapraz getireceğim. Tam tersi pozisyonda tekrar düzelteceğim ve bacaklarımı dirseklerimle birleştireceğim. Ve başlıyorum. Ve son kez. Ve bu hareketi dediğim gibi Tekrar olarak da yapabilirsiniz, dakika olarak da yapabilirsiniz. Sizin nabzınıza ve nefesinize bağlı olarak değişebilir. Üçüncü hareketimize geldiğimizde iki hareketin birleşimi olarak düşünebilirsiniz bunu. Birincisi squat yapacağız. İkincisi tekme atıyor gibi kolumuzla parmak ucumuza değmeye çalışacağız. Hemen gösteriyorum. Kollarınızı denge için önde birleştirebilirsiniz. Hemen squat'a indim ve tekmemi attım. Squat'a indim. Diğer bacağımla birleştirdim. Squat, tekme, squat ve tekme. Yaklaşık bu hareketi de bir dakika boyunca yapabilirsiniz ama hareketin tamamı zaten sayıyla da yapılabileceği için bunu dilerseniz siz de sayıyla yapabilirsiniz. Son bir kez yine gösteriyorum. Şunu söylememde fayda var. Squat'a indiniz, tekmeyi attınız, tekrar squat yaptınız, yine tekmeyi attınız. Bu bir hareket sayılacak. Eğer sayıyla yapmak isteyenleriniz varsa aranızda dediğim gibi bunu bir sayın, 15 tekrar ve 3 set halinde hareketi tamamlayın. Şimdi squat hareketi yapacağız. Ancak squat'tan düzeldiğimiz andan itibaren zıplama pozisyonuna geçiyoruz. Sonrasında tekrar squat'a ineceğiz ve normal pozisyonumuza geri döneceğiz. Anlamayanlar için bir kez gösteriyorum. Squat'a indik, kalkarken zıpladık, tekrar squat pozisyonundayız ve düzeldik. Hızlı yaptığımda daha net anlaşılır olacak hareket. O nedenle hızlı bir şekilde gösteriyorum. Yine bunu dakikayla yapsanız daha faydalı olur ama tabii ki sizin tercihiniz. Ayaklarınızı yerden çok yükseltmenize gerek yok. Belli bir seviyede zıplamanız yeterli olacaktır zaten nabzınızın artması için. Son kez gösteriyorum. Ve dediğim gibi bu hareketi eğer sayıyla yapacaksanız 15 tekrar 3 set halinde yapabilirsiniz. Şimdi matımızı aldık. Matımızın üzerinde deneyeceğiz. Bir hareketimiz yine kardiyo hareketi olacak bu. Dilerseniz evinizde halınızın üzerinde de yine yapabilirsiniz.
Bu pozisyonda duruyoruz. Beliniz aşağıda değil. Kontrollü bir şekilde tutun. Karnınızı içine çekin ve sıkın. Bacaklarımızı dirseklerimizle birleştireceğiz. Sonrasında esneme hareketiyle hareketimizi tamamlayacağız. Bu hareketi yaparken beliniz de rahatlayacak. Eğer kollarınızı kontrol edemiyorsanız biraz daha göğüs hizasına getirebilirsiniz. Çapraz değdirmeye çalışın. Muhteşem bir karın egzersizi aynı zamanda. Ve son kez yapıyorum. Kontrollü bir şekilde dizlerimizin üzerine kalkarak gördüğünüz üzere terlemeler başladı. Niye? Çünkü nabzımız yükseldi, nefes kontrolünü artırmamız gerekiyor ve terlemeler de bununla birlikte harekete geçti. Şimdi yere oturuyoruz. Tabii ki oturma pozisyonunda değil hareketimiz. Bacaklarımız omuz genişliğinde açık, tabanlarımız ve parmak uçlarımız yerde, tam olarak karşıya bakıyor. Dizlerimiz de kapalı değil ve kalçamızı hafif kaldırıyoruz. Bunda biraz kontrollü olmanız gerekiyor. Aksi takdirde poponuzun üzerine düşme ihtimaliniz var. Hemen hareketi gösteriyorum. Kolumla parmak ucuma değiyorum. Tekrar ayağımı yere koyduğumda yine ilk pozisyona geri dönmüş olmanız gerekiyor. Tam olarak karşıya bakması gerekiyor parmak uçlarınızın. Dizlerinizin de keza birleşmemesi gerekiyor. Kalçanız hafif havada ve karnınız sıkılı olacak. Ve son kez. Ve kontrollü bir şekilde vücudunuzu bırakabilirsiniz. Bunu yine sayıyla değil, mümkünse dakikayla yapmanızı isteyeceğim. 30 saniye, 40 saniye yapabilirsiniz başlangıç aşamasında. Daha sonrasında 1 dakikaya ve kademeli olarak artırmanız gerekmektedir.
Bir sonraki hareketimiz biraz daha nabzınızı düşürecek bir hareket olacak. Hemen gösteriyorum. Yine parmak uçlarınız karşıya bakacak, bacaklarınız omuz genişliğinde açık. Hafif squat'a oturacaksınız. Dizleriniz kırık olacak. Dik durmanıza gerek yok. Squat'tayız zaten. Hafif squat'ta kaldıktan sonra denge için kollarınızı önde birleştirebilirsiniz. Tek tek topuklarımızı yerden kaldıracağız. Birini yere koyarken diğerini hazırlayın ve bir topuğunuzu yerine koyduğunuz anda diğerini kaldırın. Kolay gibi görünen bir hareket, nabzınızı çok yükseltmeyecek. Ancak bacak kaslarınızın, kalflarınızın çalışmasına vesile olacak. Aynı zamanda bu hareketi yaparken karnımız serbest mi? Tabii ki değil. Karnımızı da içeri çekiyoruz ve sıkıyoruz. Bacaklarınız da sıkılı. Parmak uçlarınız tamamen yere köklenmiş vaziyette. Ve son kez. Ve bu hareketi de yine bir dakika boyunca yapabilirsiniz. Kardiyo sonunda bu hale dönüşeceksiniz. Korkmayın, bu iyiye işaret. Şimdi biraz nabzımız normale döndü. Tabii ki böyle mi bırakacağız? Tabii ki nabzımızı tekrar yükselteceğiz. Hemen hareketi göstereceğim size. Yine bacaklarımız omuz genişliğinde açık. Parmak uçlarımız karşıya bakıyor ve kollarımızı destek için önde birleştiriyoruz. Bir adımımızı öne attık. Diğer adımımız geride ve öne doğru kırmanızı isteyeceğim. Bu diziniz, öndeki bacağınızın dizi parmak ucunuzu geçmesin. Tam 90 derece olarak kalsın. Arkadaki bacağınızı da yere koymamanız gerekiyor. Yere koyduğunuz takdirde kalkmanız hem daha zor olacak hem de oradan kuvvet aldığınız için hareketi tam uygulayamamış olacaksınız. Bu hareketi bir bacak bir bacak da yapabilirsiniz. İki bacağı aynı anda çalıştırıp bir hareket olarak da yapabilirsiniz. Bu hareketi dakikayla değil sayıyla da yapmanız sizin tercihiniz. Tekrar gösteriyorum. Arka bacağınızı açıyoruz ve iki dizimiz de kırık. Öne adım atarken biraz daha büyük adım attığınızda aslında tam olarak dengenizi bulmuş olacaksınız. Eğer ki benim gibi dengenizi sağlayamıyorsanız bir yerden de destek alabilirsiniz.
Ve son kez gösteriyorum. Normal pozisyonumuza geri dönüyoruz. Bu hareketi de yine 15 tekrar 3 set halinde başlangıç aşamasında yapabilirsiniz. Şimdi hiç nabzımızı düşürmüyoruz. Hemen bu kez de çapraz olarak bacaklarımızı çalıştıracağız. Hareketi gösteriyorum. Yine mümkünse öndeki diziniz parmak ucunuzu geçmesin. Arkadaki diziniz de tam olarak böyle kalacak. Ne ön tarafa bakacak ne yan tarafta kalacak. Tam olarak diğer dizinizin arkasında kalacak. Öndeki diziniz de yana doğru kıvrılmayacak. Sabit bir şekilde 90 derece dik duracak. Dilerseniz alanınız genişse biraz da arkaya doğru açabilirsiniz bacaklarınızı. Denge için yine kollarımı önde birleştiriyorum. Ve son kez. Yine bu hareketi 15 tekrar ve 3 set halinde yapabilirsiniz. Şimdi yine bir squat hareketi yapacağız. Bacaklarımız artık yanmaya başladı. Eğer ki söylediğim setlerde, söylediğim sayılarda yaparsanız zaten bacaklarınızın yanmaması gibi bir şey söz konusu olamaz. Şimdi havadayken bacaklarımız yer değiştirecek. Sonraki pozisyonda oturuyor olacağız. Yani squat'ta olacağız. Yana doğru açtım. Squat'tayım. Havada zıplayarak yana doğru squat'a oturuyorum. Gülfem zıplamadan yapsak olmaz mı? Sadece squat aynı görevi görmez mi derseniz aslında zıplamamızın nedeni nabzımızın biraz daha yükselmesi. Son kez ve pozisyonum sabitlendi.
Bir önceki hareketi söylemeyi unuttum. Onu set halinde de yapabilirsiniz ancak onu dakikayla yapmanız daha etkili sonuç verecektir. Şimdi yan dönerek bir sonraki hareketimi göstereceğim size. Yine biraz önceki gibi hafif squat'tayız. Bu pozisyondayken arkaya tekme atacağız. Biraz önce önde birleştirmiştik kollarımızla bacaklarımızı. Şimdi arkaya bacaklarımızı atıyoruz. Squat pozisyonunu bozmuyorsunuz. Ve son kez. Ve düzeldik. Şimdi bu harekette iki bacağımız bir sayı olacak. Yine 15 tekrar 3 set yapabilirsiniz. Dakikayla yapabilirsiniz. Yine bu harekette de size kalmış. Son hareketimizle devam ediyoruz. Hemen yere uzandık. Kollarımız bacaklarımızın yanında. Bel boşluğumuzu kapattık ki biraz sonra o bel boşluğu zaten kapanacak. Dizlerimiz 90 derecede, parmak uçlarımız karşıya bakıyor. Omuz genişliğinde açık. Ve tek bacağımızı kaldırarak burada belimizi de yukarı doğru itiyoruz. Yere koyduk. Diğer bacağımız. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken şey önce kalçanız, sonra beliniz ve sırtınızın alt kısmı yavaşça havaya kalkacak. Yavaşça bırakıyoruz. Yine bel problemi olanlar bu harekette dikkat etsinler. Belimi koyma pozisyonuma dikkat edin sizler de. Bacağımı kaldırdım. Önce sırtım, sonra belim ve kalçam yere değdi. Hafif omurganızı yuvarlaklaştırın yere koyarken. Bu zaten söylediğim pozisyonda koymanıza yardımcı olacak. Ve son kez.
Tekrar bu pozisyona geldik ve yavaşça kalçamızın üzerine oturabiliriz. Sevgili izleyiciler, bugün kardiyo bölümümüzü tamamladık. Şimdi esneme hareketiyle kaslarımızı, nabzımızı normale döndüreceğiz ve bölümümüzün sonuna geleceğiz. Nasıldı esneme hareketlerimiz? Yukarıdan aşağıya doğru tüm kaslarımızı çalıştırıyoruz. Yavaşça öne eğiliyorum. Tek bacağımı çektim. Yandan. Bu hareketleri artık bir yerden destek almadan yapıyor olmanız gerekiyor. Aslında tek yapmanız gereken odaklanmak ve yere köklenmek. Ve böylelikle bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.